Herkese merhaba arkadaşlar. C++'da break and continue anlatacağım. Ara ve devam şeklinde söyleyebilirim. Break zaten switch'ten bildiğimiz gibi kırmak demek. Bir şeyi sonlandırmak anlamında. Continue da devam anlamında. Burada döngülerde yapacağım bu örneğimi. Hemen geliyorum. İlk başta değişken tanımlıyorum. I eşittir 0. While diyorum. Şartım ne olsun? I küçük 10 olduğu sürece bana buradaki kod bloğunu çalıştırsın. Ne yapsın bana? Her seferinde i yazsın ve bir alt satıra geçsin. Bundan sonra artış miktarım 1 artacak. Ve burada mesela ben break kullanacağım ya. Diyorum mesela sayım 4'e eşit olduğunda kır. Bu şeyi kır, sayma işlemini. If diyorum. I eşit eşit 4 olduğunda ne yapsın? Direkt kırsın. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, 0, 1, 2, 3 diye gitti. Burayı 5, 7 yapalım. Evet, 6'ya kadar gitti. Break bu şekilde. Continue'yu da anlatayım. Kopyalayalım. New diyorum. Burada break continue biraz farklı. Yine değişkenimi tam tanımlayacağım. Biraz syntax farkı var. Int i 0. Burada şartımı veriyorum. While. Ne diyorsun? Yine ondan küçük olduğu sürece. Burada eğer 4'e eşitse 1 arttır ve devam ettir şeklinde bir tanım söyleyebilirim. If diyorum. I eşit eşit 4 olduğunda ne yapacak? 1 arttırıp devam edecek şeklinde. Bu şekilde söyleyebilirim. Hem daha mantıklı bir cümle olur. Bundan sonra normal şekilde devam edecek. Cout i end l ve artış miktarı da 1. Çalıştırıyorum. 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde. Burayı baştan özetlemek gerekirse benim başlangıç değerim 0. Şartım 10'a kadar gidecek, dahil olmayacak. Eğer i 4'e eşit olduğunda 1 arttır ve devam et. 1 arttır ve devam et. Ondan sonra i'yi ekrana yazdır. Her seferinde 1 artırarak bu şekilde continue'da.